19. Uluslararası Mutfak Günleri kapsamında İstanbul'da yapılan yarışmada öğrencilerimiz iki tatlı, iki balık, bir de ana yemek dalında 4 altın madalya, bir de gümüş madalya sahibi oldular. Oldukça farklı bir deneyim oldu bence onlar için. Böyle bir deneyimi ilk defa yaşıyorlardı. Sonunda başarıyla döndük. Yaklaşık 22 ülkeden diyebiliyorum, ülkeden katılımcılar vardı. 1100 öğrenci katılım sağladı. Bunların içerisinde bizim öğrencilerimiz de güzel bir şekilde yarıştılar. 78 ayrı dalda yapılan yarışmamızda bizim öğrencilerimiz 4 tane birincilik, bir tane ikincilik almış oldular. Birinciliğimiz olmamıştı. Genelde ikincilik ya da üçüncülük almıştık. İlk defa birinciliğimiz oldu.
Hepimiz bir haftada çalıştık. Bir haftada gece gündüz çalışarak yaptık. Müdür Bey'e de çok teşekkür ederiz bize bu olanakları sağladığı için. Hem sosyalleşme hem farklı kültürleri görme şansına sahip olduk. Birazcık böyle çok gerildik. Daha ilk defa katıldığımız bir yarışmaydı arkadaşlarım olarak da. Hani böyle çok heyecanlıydık. Acaba olmayacak mı? Sonra baktım birinci olmuşum gerçekten. Hani çok mutlu olduk hepimiz.
İçin güzel bir yarışmaydı, keyifli de oldu. Her şekilde bir deneyim de kazandı herkes. Benim açımdan ufak bir talihsizlik yaşandı. Bildiğiniz üzere 30 dakika süre veriliyor bize. Ben 20. dakikamda tatlımı çıkarmıştım. Fakat elimden kayarak bir talihsizlik yaşandı ve tatlım tamamen yere döküldü. Normalde iki tabak tatlı çıkarmam gerekiyordu. Fakat hazır olan iki tatlımı da yere düşürdüğümden kaynaklı kalan 10 dakikamda iki tabak daha tatlı çıkarmış oldum. Yani toplamda 4 tabak ediyor. Azmimle birinci oldum bu sayede.
Rabia Şidir öğrencimiz Modern Türk Mutfağı alanında birinci olmuş.
Teşekkür ederiz.